Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün TikTok canlı yayın açma şeklini göstereceğim size. Başlayalım. Önce TikTok'umuza girelim. Girdiğimiz zaman takipçimiz 1000 olması lazım. Benim 999. Evet, şurada şu işarete gidiyoruz. Ortadaki video çektiğimiz yere giriyoruz. Şurada canlı yayın yazıyor. Canlı yayın bu. Canlı yayın başla. Canlı yayına başla yazıyor burada. Canlı yayına başla tuşuna basarsanız canlı yayına başlıyor arkadaşlar. İşe yaradıysa bana abone olup bu videoya like atıp like atın arkadaşlar. Görüşürüz.